Şimdi sen söyle. Sen benim yerimde olsan ne yapardın?
Senin yerinde olmak istemem dayı. Ama senin gibi düşünen birine karşı tek silahın sensin. Bu içerideki adamı bulana kadar kimseye güvenmeyeceksin. Tek başına koruyacaksın kızını.
Tek başıma ya da güvendiğim insanlarla. Azat sana güveniyor. Benden kaçıyor. Senden kaçmaz. Sana inanıyor.
Ben de kandırır getiririm sana.
Ölmektense kanmak daha iyi değil mi?
Bazen değil. Bazen hiç değil. Ben de güvendim ya sana.
Şimdi değil yeğen. Bitsin bu iş sonra ha?
Sonrası mı var? Ölümüne güvendim, ölümüne. Canını ver desen verirdim, o kadar güvendim. Bana nasıl yalan söylersin dayı? Nasıl oyun oynarsın? Bir şey desene. Sabahtan beri senin gelip bir şey demeni bekliyorum. Bir şey desene.
Yok. Sen devam et.
Ya bırak. Kandırdılar ulan beni. Her şeyimi aldılar. Sen, sen... Sana anlattım, sen biliyorsun, sen nasıl yaparsın dayı? Sen nasıl yaparsın? Bir şey desene!
Yok bir şey. Sen devam et, var daha. Biriktirmişsin.
Biriktirdim tabii. Niye biriktirdim biliyor musun? Sana sorsam, sen de ben yaptım desen, evet öyle oldu desen, ne yaparım ben o zaman ya? Ne yaparım ben o zaman? Biriktirdim tabii. Gerçeği duymayayım diye biriktirdim.
Yok, biriktirme.
Ben de mi piyonum? Oğlunum diyeceğim, oğullarına ne yaptığım belli. Ben de mi piyonum? Sen de mi kullandın beni? Söyle, bir şey de, bir şey de, yalan de, yalan de, doğru değil de, bir şey de.
Nankörsün.
Ne?
Nankörsün.
Ben mi nankörüm?
Sen. Sen.
Ben seni yalandan mı iyi ettim ya? Ha? Bildiklerimi yalandan mı öğrettim sana? Ha? Yalandan mı kurtardım seni çakalların elinden? Yalandan mı koşturdum peşinden senin? Yalandan mı kaldım olduğum yerde? Hepsi yalan ha? Hepsi yalan. Aynada bir bak kendine bakalım. Ezel, ben seni yoktan var ettim. Bak aynada kendine. Yoksa sen de mi yalansın ha?
Bilmiyorum dayı. Bilmiyorum. Belki de öyleyim.
Ezel dur! Doğruysam da, yalansam da gerçek şu. Azad'ın ihtiyacı var sana.
Senin? Senin ne ihtiyacın var bana?
Ezel! Ezel dur!
Niye kızıyorsun dayı? Kendim gelmezsem kandırır getirirsin nasılsa.
Dağınıksın bu sabah yeğen.
O kadar çok yapıştırdın ki beni tekrar kendime. Artık parçalar tutmuyor dayı.
Kırılmak istemiyorsan kendini böyle bırakmayacaksın yere yeğen.
Senin için söylemesi kolay dayı. Senin her soruya bir cevabın var. Ama benim yok. Anlasana.
Hı. Hangi soruya?
Niye dayı, niye? Böyle boğazlarını sıkıp gırtlaklarından almak istiyorum. Niye yaptılar dayı, niye?
Olan olmuş bir kere yeğen. Hiçbir neden onu olmamış yapamaz artık.
Bu acıya hiçbir tavsiye yetmiyor dayı. Ya biri çıkıp gerçeği söylesin.
Beni öldürüyor. Sonra geliyor teselli ediyor burada.
Geçmişe sorular soran kendi sesinin yankısını gerçek sanır yeğen. Hani aynada aksini görür, gerçek sanır, vurur yumruğu, ayna kırılır, elin kanar.
Gerçeği öğrenmek istiyorum, gerçeği.
Sen gerçeği öğrenmek istemiyorsun yeğen.
Söyle. Yine sen söyle, ne istiyorum ben?
Sen bu kadını affetmek istiyorsun.
Hayır.
Hmm, evet. Bu kadın sana öyle bir neden söylesin ki, öyle haklı bir sebep göstersin ki sen nihayet bu kadını affedebilesin istiyorsun.
Yeter! Yeter dayı, yetişir. Tamam.
Hadi affettin diyelim. Hı? İntikamdan vazgeçtin diyelim. Adaleti ne yapacaksın peki? Ömer'in hakkını bir tek sen arayabilirsin.
Hakkını aramak için her Allah'ın günü öldürecek miyim Ömer'i? Ben de insanım be dayı.
Kolay olmadığını biliyorum yeğen. Onun için buradayım ben. Sen benim kendi kanım gibisin. Seni evladım gibi yetiştirdim ben.
Mesele de o işte dayı. Sen geçmişini sil diyorsun ama ben o geçmişi silmek istemiyorum. Anam var benim orada. Kardeşim var. Arkasını döndü mü döndü. Ama zaten bir babam var benim.
Ezel! Ezel! Günaydın yeğen.
Ben duymadan bir sen yaklaşırsın bu kadar.
Duydun yeğen. Duydun. Uykudayken dostu düşmanı daha iyi ayırıyorsun yeğen. Konuşalım mı?
Niye buradasın dayı?
Niye mi buradayım? Hava güzel, yaz geldi, güneş var. Kemiklerimiz ısınsın biraz değil mi? Ha? Sonra belki sen bir şeyler söylersin de ben de dinlerim ha yeğen.
Sen? Sen bir şeyler söylersen ben de dinlerim dayı.
Hmm.
Hiç gitmedi biliyor musun? Bütün gece bekledi. Senin yanına da gelmek istedi ama ben müsaade etmedim.
Sebep?
Tabiatta yeğen, bilir misin? Tabiatta her hayvanın bir mesafesi vardır. O mesafe her hayvana göre değişir. Bir adım atarsın, huzursuz olur, ya kaçar ya da kavga çıkarır.
Kafesteki hayvanlar nasıl? Onlar da öyle mi?
Kafesteki hayvanlar. Yeğen, bazen gazetelerde okursun değil mi? Der ki, bir aslan bakıcısını yedi, <laughs> adamı parçaladı. Şimdi aslında aslan acıktığı için parçalamaz adamı. Kana susamış olduğu için de parçalamaz. Neden peki? Çünkü onun mesafesine girmişsindir. Onun bölgesini ihlal etmişsindir.
Kamil'i yerim diye mi korktun?
Yani senin gibi adamlar, yeğen, vahşi adamlar kendi tabiatlarına dönerler. O zaman onlara yaklaşmayacaksın, bırakacaksın. O zaman gözlerinde bir delilik belirir bu adamların. Çaresizliktir bu. Kendin gitmeyeceksin. Bırakacaksın, hazır olsunlar.
Neye hazır olsunlar diye dayı?
Yardım istemeye hazır olsunlar. Akıl sormaya hazır olsunlar. Uzanan eli görmeye hazır olsunlar.
Dayı.
Hı.
Ramiz dayı.
Hı.
Sen artık bana elini uzatamazsın. Benim sana borcum büyük. Benim neyim varsa sen verdin. Ama dayı, ben seni benimle aynı kafeste zannediyordum. Ben sana büyüğüm ama yoldaşım diye bakıyordum.
Öyleyim, yoldaşınım.
Yok be dayı. Senin de elinde bir kırbaç varmış. Hem de ne kırbaç. Ezel'i ben yarattım dedin ya. Doğru. Ama dayı be. Ömer vardı hani. Ömer seni çok seviyordu. Ömer sana hayrandı. Ömer senin için
Bırakmam seni yeğen.
Yok be dayı. Bıraksan daha iyi olur.
Bırakmazsam ne olur?
Bak. İçimde tutuyorum, tutuyorum. Ama ben de insanım be dayı. Ben de sana hesap sorarım. Bırakmazsan ben de senin yakana yapışırım.
Ben bu halde seni bırakmam yeğen. Yap ne yapacaksan.
Cevapla. Ne istiyorsun benden? Niye kullanıyorsun beni söyle. Nasıl kıyafet seçer gibi seçiyorsun beni? Niye hala iplerimi elinde tutuyorsun? Ne istiyorsun söyle.
Seni bırakmam yeğen.
Sen hayvanların en yırtıcı olanısın dayı. Senin yüzlerce adamın oldu. Ama bir tek ben girdim o kafese. Sen beni adamın zannettin. Ama ben senin dostundum. Ben senin tek dostundum. Şimdi anlat gerçeği. Şimdi anlat dostuna gerçeği.
Dur biraz, dur. Ömer. Ömer. Ömer oğlum. Oğlum. Anlatacağım. Anlatacağım, gel.
Hoş geldin dayı.
Çok zayıf daha. Fazla konuşturmayalım. Biraz dinlensin.
Yeter dinlendik kızım, yeter. Yeter. Azat, bana bir bardak su getir. Mutfaktan. Mutfaktan.
Ben de yeni bitirdim muayeneyi. Biraz konuşalım mı? Madem iyisiniz.
Sonra, sonra. Sonra. Oturma. Oturma. Ezel.
Ben bir rüya gördüm Ezel. Rüyamda torunum geldi. Konuştu benimle. Dede, dede dedi. Dede beni affet dedi. Bazı şeyler vardır hayatta Ezel. İnanmazsın ama doğrudur. Doğru mudur? Söyle çocuk. Söyle. Torunum konuştu benimle. Beni çekip çıkardı o karanlıktan. Doğru mudur?
Evet dayı. Doğrudur.
Sonra rüyamda başka bir şey gördüm ya. Doğru mudur? Söyleyin. Doğru mudur?
Dayı bir kendine gel. Bir kuvvetlen öyle konuşalım ha.
Yeğen. Söyle yeğen. Doğru mudur?
Haklıydın. Sekiz emin değildi içinde. Gözünde vardı. Her şeyi anlattım. Vicdanıyla oynadım. Haklıydın, tereddüt etti. Belki biraz daha konuşsam kabul de edecekti. Vardı gözünde öyle bir şey.
Ama sonra, sonra
Kenan'a gittim. Onu sekize karşı kışkırttım. O da sattı sekizi. Sana getirdi. İlaçlanmış.
savunmasız
Elimden kaçırdım dayı. Odanı buldu. Ben de peşinden girdim. Silahını sana doğrultmuştu. Tam tetiği çekecekti. Seni öldürecek sandım dayı. Seni öldürecek sandım. Bu bıçağı sap, sapladım.
öldü mü? Öldü mü?
Evet.
Oh, oh.
Öldürdüm.
Ben, ben razıydım ölmeye. O yaşasın diye Ezel. Ezel af dilemeye gelmişti Ezel.
Kendini öldürtmeye gelmişti dayı.
O can senin değildi Ezel. O can benimdi. O kan benim kanımdı. O benim ailemdi. O benim suçumdu. O benim günahımdı Ezel. O benim ailemdi Ezel.
Dayı senin bu hali olsun. Dayı. Dayı. Dayı.
Bırak. Bırak beni bırak. Bırak git. Bırak. Bırak git. Bırak. Bırak. Ezel. Kabadayılar değil. Düşmanlarım değil. Kimse değil. Kenan değil. Sekiz değil. Sen devirdin beni yeğen. Sen devirdin beni. Sen devirdiğin yerde bırak beni. Bırak git. Git. Git diyorum. Git yeğen. Git. Git. Bırak beni. Bırak. Bırak. Devirdiğin yerde bırak beni. Git. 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 O benim canımdı be. O benim her şeyimdi.
Ezel.
Azat.
Babam affedecek seni.
Hayır. Etmeyecek.